Arkadaşlar merhabalar. Gazze'de katliam devam ederken İsrail basınından kan donduracak bir haber geldi. Bir uygulama. Hani diyoruz ya Gazze'de siviller ölüyor, siviller katlediliyor, çocuklar ölüyor vesaire filan. Tüm bunların nasıl yapıldığını ve bu sivil ölümlerinde hangi program uygulandığını İsrail basını deşifre etti. Gönül isterdi ki bizim basınımız yapsın ve Avrupa basınını hadi bir kenara bıraktık küreselcilerin elinde, hiç olmasa Arap basını yapsın. Ama bu itiraf, bu uygulama İsrail basınından geldi. Gerçekten de kan donduran bir uygulama, bir teknoloji. Şimdi dikkat ederseniz bugüne kadar sizlere sunmuş olduğumuz, yapmış olduğumuz analizlerde özellikle şeytanlaştırılmış teknolojiden bahsediyoruz. O yüzden bazı arkadaşlar hep şu sitemde bulunuyor. Ya teknolojinin gelişmesi sizi neden rahatsız ediyor? Teknolojinin gelişmesi bizi rahatsız etmiyor. Bizi rahatsız eden şey nedir? İşte bu teknolojinin şeytanlaştırılmasıdır. Yoksa insana hizmet eden, insan hayatını kolaylaştıran teknolojiler her zaman başımız gözümüz üzerine. Değerli dostlar, Ukrayna-Rusya savaşında kullanılan teknolojileri o dönemde sizlere anlatmıştık. Bakın orada devletler yerine şirketler savaşıyordu. Hatırlarsanız Google oradaydı, Facebook oradaydı, Starlink oradaydı. Dolayısıyla devletlerin yerini bu savaşlarda şirketler, şirketlerin sahipleri alıyor. İşte e, Gazze'de kullanılan çok önemli bir e, yazılım, çok önemli bir katliam yazılımının olduğu ortaya çıktı. Herkes soruyor, bu siviller niye öldürülüyor, bu çocuklar niye ölüyor vesaire filan derken, oysa İsrail bilerek isteyerek bu sivillerin ölümüne neden oluyormuş. Esasında hani diyoruz ya, ya İsrail Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmayacak mı? Deliller nedir? Alın size delil. Bakın kod adı Habsora. Uygulamanın adı Habsora. Çok ilginç bir uygulama. Dolayısıyla bakın çok ciddi basın kuruluşları bunu ortaya çıkardı. Özellikle İsrail'de yayın yapan artı dokuz yüz yetmiş iki isimli haber sitesi ve daha önemlisi de küreselcilerin sayılacağı, küreselcilerin kontrolündeki The Guardian gazetesi bunu açık açık yazdı. Biliyorsunuz yedi günlük bir ara verildi. İsrail buna insani ara diyor, kimisi ateşkes diyor vesaire filan. Neyse bu yedi günlük ateşkesin hemen ardından maalesef ve maalesef katliam yeniden başladı. Oysa İsrail e, Gazze'de yaptığı bu katliamları bir e, yapay zeka e, konulu, yapay zekaya dayalı bir algoritma, bir uygulama üzerinden yapıyormuş. Adı Habsora. İngilizcesi de var. The Gospel. The Gospel e, müjde anlamına geliyormuş ama İncil olarak kullanılıyor. O da çok enteresan.
Dolayısıyla bu sistemi sizlere anlatmak istiyorum. Nasıl işliyor? Yani yapay zeka savaşlarda nasıl kullanılıyor? Nasıl bir ölüm makinasına dönüşmüş, dönüştürülüyor? Bunları sizlere aktarmak istedim. İsterim. Şimdi hatırlarsanız Ukrayna Savaşı'nda yeni teknolojiler denendi. Onlardan bir tanesi yüz tanıma sistemleriydi. Ölen askerleri çok kısa sürede tespit edip ailelerine bildiriliyordu. Aynı zamanda Google anlık veri sağlıyordu Ukraynalılara vesaire filan. Şimdi bu teknolojiler yapay zeka ile birleştirilerek o kadar ileri gitti ki artık insan hayatını kolaylaştırmak yerine insan hayatını zindana çevirmek, zindana çevirmek için birer uygulama haline geldiler. Şimdi bu Habsora önemli. Biliyorsunuz İsrail yazılımda çok ileri giden bir ülke ve yazılım e, uygulamalarını casusluk için kullanan ve bu yönde bütün dünyaya da ihraç yapan bir ülke. Şimdi daha önceki e, analizlerimizde işte o casus yazılımların ilgili kişilerin cep telefonlarına nasıl yerleştirildiğini hepimiz gördük, bildik. O programın adını söyleyince de algoritmaya takılıyor. Çok ilginç. O yüzden ismini de söylemeyeyim. Şimdi değerli dostlar bakın e, bu e, Habsora e, hedefleri otomatik belirliyor. Nasıl belirliyor? Şöyle belirliyor. Öncelikle daha önce de ifade ettiğimiz gibi İsrail Gazze'nin sokaklarında dolaşan, bırakın insanları, karıncalardan dahi haberdar. Yani orada yürüyen e, karıncaları dahi gözetleyebilecek sistemlere sahip ve özellikle İHA'ları. E, bu İHA'lar yedi gün yirmi dört saat zaten Gazze'nin üzerinde uçuş yapıyor, uçuyor. Ve dolayısıyla hangi ev kime ait, hangi evde kimler oturuyor, e, dolayısıyla bunların hepsini tek tek biliyor. Yarın Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde biz bunları bilmiyoruz vesaire filan deme hakları ve şansları yoktur. O yüzden orada yapılan arama tarama, yani görüntülü olarak ifade ediyorum, arama tarama verileri bu Habsora e, yapay zeka uygulamasıyla birleştirilerek şimdi burada yüz tanıma sistemi yapılıyor. Bakın bu sistem suçluları bulabildiği gibi suçsuzları da suçlu gibi gösterdiği açık net şekilde ortada. Üstelik İsrail bu programı yeni de kullanmıyormuş. Ne zamandan beri kullanıyor? Bakın iki bin on dokuz yılından beri kullandıklarını e, ve bu programı kullanan da gizli birim olduğu ortaya çıktı. Yani İsrail ordusu içerisinde gizli bir birim oluşturulmuş. Bu Habsora isimli yapay zeka uygulamasıyla birlikte Filistin'deki sivillerin öldürülmesi o program eliyle seçiliyormuş. Şimdi şöyle işliyor, onu da anlatacağım. Bakın e, Listede şu ana kadar öldürülecek tam kırk bin kişi varmış. Korkunç bir şey. kırk bin kişi listesinde var. Bu Habsora isimli yapay zeka destekli uygulamada tespit edilen kırk bin kişi. Düşünebiliyor musunuz? Yani Hamas'ın zaten toplam ordusunun, ordusunun silahlı kuvvetlerinin otuz bin olduğu ifade ediliyor. Yani burada şu yapay zeka destekli mesela bu Habsora isimli uygulamada bir ev tespit ediliyor. Bu evde kaç kişi olduğu ve o apartmanda kaç kişinin yaşadığı hepsi biliniyor. Bir kişi yüzünden, bir kişi yüzünden e, yüzlerce insanın öldürülmesine bu program karar veriyormuş. Ve tabii ki o düğmeye basan İsrailli askeri yetkili de bu programın kendisine sunmuş olduğu olanakları doğru kabul ederek hiç düşünmeden, tereddüt etmeden o düğmeye basarak oradaki insanları öldürebiliyor. Sivilleri, hiç suçu olmayan siviller. Şimdi tabii ki yüz tarama sistemleri İsrail tarafından aranan kişileri de belirleyebiliyor. Bu sadece İsrail'de kullanılmıyor. Ülkemizde de kullanılıyor ama iyi yönde kullanılıyor. Suçluları bulmak için elbette teknolojiden yararlanabilirsiniz. Ama buradaki ayrım şu. Yani özel bir birim tarafından kuruluyor ve bu özel e, kullanılıyor ve bu özel birim denetlenmiyor. Her şey mübah. O ne yaparsa sorgulanmıyor. Bu da önemli zaten. Dikkat ederseniz Gazze'ye dönük yapılan orantısız güç sırasında İsrail Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı dedi ki artık askerlerin e, kuralları, askerler için kuralları tamamen kaldırıyoruz. Bu ne demek? İstediğinizi yapabilirsiniz. Sadece bu cümle bile esasında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde İsrail'in yargılanmasını gerektiren bir e, delildir. Şimdi o ayrı bir konu. Değerli dostlar, bu Habsora uygulamasını, yapay zeka destekli Habsora uygulamasını İsrail e, İsrail e, eski Genelkurmay Başkanı e, Aviv Koçavi açık ne şekilde itiraf etmiş ve diyor ki biz bunu zaten iki bin on dokuz yılından beri kullanıyoruz. Yeni değil diyor. Daha da geliştirildi diyor. İki katına çıktı. O yüzden de eskiden çok sınırlı e, sivil e, ölümlerine neden oluyordu. Şimdi ise diyor çok sayıda sivilin ölümüne neden oluyor. Yani bizzat eski istihbarat, e, eski Genelkurmay Başkanı bunu ifade ediyor. Yine bakın e, İsrail ordusunun yeni yapmış olduğu bir açıklama var. iki Kasım iki bin yirmi üç tarihli açıklama. İnternete girin, Times of Israel'e girin. Burada zaten bu açıklama var ki orada itiraf ediyor. İsrail ordusu bunu kullandığını itiraf ediyor. Yani siz yapay zekaya güvenerek, yapay zekanın O gelen görüntülerden bir evde, bir mahallede, bakın bir kişiyi diyor, bir aranan bir kişi de olsa bütün mahalleyi yok edebilecek e, kapasitede bir uygulama bu. Ve düğmeye basıyorlar. Eğer suçlu bir kişi, ki o da suçlu olup olmadığını da biz bilmiyoruz. Tabii bu da göreceli bir konu. Onu da İsrail belirliyor kendisine göre. Ya da özellikle e, sivillerin olduğu, çocukların olduğu evler bilerek, isteyerek seçiliyor. Bu korkunç, kan dondurucu bir iddia, iddia artık gerçeğe dönüşüyor. Şimdi Habsora hedefleri otomatik belirliyormuş ve ilgili birime, o gizli birime iletiyormuş. O gizli birimdeki el de düğmeye basıyor. İki, e, kaç sivilin önce, bak bu da çok önemli, kaç sivilin öleceği gerçeğe çok yakın bir şekilde tespit ediliyormuş. Yani bu sistem, bu Habsora isimli yazılım, yapay zeka destekli yazılım, o düğmeye basılmadan önce e, ateş edildiği halde, e, edildiği zaman kaç sivilin öleceğini gerçeğe çok yakın bir şekilde tespit ediyormuş. O halde o düğmeye neden basılıyor? Bakın bugün itibariyle Gazze'de on altı bin sivilin öldüğü artık ortaya çıktı. Bunların yüzde yetmiş altısı çocuk ve kadınlardan oluşuyor. E demek ki bu sistem bilinçli bir şekilde tarıyor ve diyor ki, çok enteresan, diyorlar ki aynı zamanda sivil dedikleri, İsrailler böyle diyor, sivil dedikleri kişiler gelecekte Hamas üyesi olabilecek kişiler. Ya böyle bir hukuksal uygulama, böyle bir savunma olabilir mi Allah aşkına? Ya bu gerçekten korkunç bir durum. Ve dolayısıyla da siviller demek ki artık göz göre göre kasıtlı öldürülmüş. Bu artık dünya kamuoyu tarafından biliniyor. Ve bunu neye dayandırıyor? Artı dokuz yüz yetmiş iki isimli İsrail web sayfası, ciddi web sayfası bunu şuna dayandırıyor. Eski istihbaratçılar, yani daha önce Mossad'da, Şinbet'te, İç İstihbarat Örgütü'nde çalışmış uzmanlar bu konuyu değerlendiriyor. Bu yeni değil, sadece çok daha geliştirildi ve şu anda Gazze'de yoğun bir şekilde uygulanıyor. Yani kod adı Habsora. Ve aynı zamanda yine kime e, yapılan görüşmeler, Filistinlilerle yapılan görüşmeler buna dayandırılıyor. Filistinlilerin ifadelerine dayandırılıyor ve Gazze'den gelen belgelere dayandırılıyor. O yüzden de yani korkunç bir uygulama. Bu yarın bambaşka bir hal alacak. O yüzden de gelişen teknolojiden daha ziyade şeytanlaştırılan teknolojiye bir ayar verilmesi gerekir. Birleşmiş Milletler'de bu konu mutlaka ama mutlaka görüştürülerek teknolojide bazı sınırlamalar getirilmesi gerekir. Küresel firmaların, küreselci elitlerin kafalarına göre bu tür programlar uygulayarak insanları katletme hakkı yoktur. Savaşla, bu bir savaş suçudur ki itiraftır. Bu da eminim bu belgeler, bu e, şey uygulama Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde belge delil niteliği taşıyacaktır diye düşünüyorum. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.